Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Vmware ile KVM sanallaştırmanın arasındaki farkları, dezavantajları, bunları inceleyeceğiz. Bunun için bir sunum hazırladım. Basit bir sunum. Burada da kendi yorumumu katarak ve bilgimi katarak sizlerle bilgi paylaşacağım, aktaracağım. İlk öncelikle <clears throat> KVM nedir? Bunu göstereyim. KVM'nin açılımı arkadaşlar Kernel Based, yani çekirdek tabanlı Virtual Machine anlamına geliyor. KVM, Linux çekirdeği üzerinde çalışan açık kaynaklı bir donanım tabanlı sanallaştırma çözümüdür. KVM, Linux'u bir hypervisor haline getirerek birden fazla sanal makineyi aynı fiziksel sunucuda çalıştırmayı sağlar. Her sanal makine kendi işletim sistemini Linux, Windows, BSD yani FreeBSD ve kaynaklarını bağımsız olarak çalıştırabilir. KVM'nin çalışma prensibine gelecek olursak, KVM Linux çekirdeğinin içine entegre edilmiş bir modül olarak çalışır. İşlemcinin sanallaştırma teknolojisi Intel VT, AMD için de AMD V kullanarak donanım seviyesinde sanallaştırma sağlar. KVM ile her sanal makine bir Linux işlem veya thread olarak yönetilir. Bu kaynakların verimli bir şekilde yönetilmesini ve sanal makinelerin Linux'un planlayıcısı ile entegre bir şekilde çalışmasını sağlar. KVM kullanılan platformlar ya da firmalara gelecek olursak Proxmox bunun en büyük örneği çünkü birçok yurt dışında firmalar Proxmox kullanıyor. SolusVM ya da SolusVM 2, OpenStack, Red Hat Virtualization. Bu genelde Red Hat KVM'nin arkadaşlar premium. Yani siz KVM kullanacağım diyorsanız ve benim desteğim sorunsuz olsun istiyorsanız Red Hat Virtualization tercih edebilirsiniz. Bunun bir örneği de Virtuozzo'dur. Bunlar da cloud sistemleri, yani siz hibrit cloud ya da private cloud hizmeti sağlamak istiyorsanız Virtuozzo kullanabilirsiniz. Aynı zamanda IBM Cloud, Virtualizor, DigitalOcean ve Azure. Yani DigitalOcean ve Azure'da KVM'nin kendi şeylerini, sistemlerini kullanarak, yapısını kullanarak kendi kısmına entegre ettiler. İnşallah Türklerden de bunu bekliyoruz. KVM'nin avantajlarına gelecek olursak, KVM doğrudan donanım sanallaştırmasını kullandığı için yüksek performanslı bir çözüm sunar. Esneklik, açık kaynak olması ve modüler yapısı sayesinde farklı araçlarla entegre edilebilir. Örnek OpenStack, libvirt gibi şeyler. Siz kendi panelinizde bile KVM entegre edebilirsiniz. Bir PHP panel üzerinden de VM oluşturabilir, açar, kapatabilir ve yönetebilirsiniz. Ama bunun için birazcık bilginiz gerekiyor. Maliyet kısmına gelecek olursak ücretsiz ve lisans maliyeti yoktur çünkü açık kaynaklı. Ölçeklenebilirlik büyük ölçekli bulut altyapılar için uygundur. Aynı zamanda topluluk desteği vardır. Geniş bir açık kaynak topluluğu tarafından desteklenir ve sürekli güncellenebilir. Maliyete gelecek tekrar olursak şimdi KVM'nin kendine has bir maliyeti yok ama sizin bilginiz yoksa ben KVM sanallaştırması kullanacağım diyorsanız Proxmox bunun en ucuzu. Hatta aslında Proxmox ücretli ama destek almak istemiyorsanız, ben kendi Proxmox'umu kendim yönetirim diyorsanız ücretsiz ama bir şey patladığında, bozulduğunda mutlaka mutlaka paranız gidebilir. Çünkü bir şeyi çözeceğim diye daha çok bozabilirsiniz. KVM'nin temel şeyleri ücretsiz ama bunu panele dökmek, yani işte Proxmox bunu yapıyor. Virtualizor bunu yapıyor. SolusVM bunu yapıyor. Aslında hepsi KVM'nin altyapısını kullanıyor ama API'leri ya da kendi şeyiyle paneller oluşturulmuş. Bunu da kullanıcılara sağlıyor. Yani bir SaaS hizmet sunuyor diyebiliriz. KVM'nin dezavantajlarına gelecek olursak, VMware gibi ticari ürünlere kıyasla arkadaşlar yönetimi daha fazla teknik bilgi gerektirir. Destek olarak kurumsal destek genellikle topluluk tabanlıdır. Yani forumlarda ve benzeri konu açarsınız topluluklarda. Ücretli destek sağlayan firmalar olsa da tercih edilen firmalar için sınırlı olabilir. Eklenti araçlarına gelecek olursak VMware gibi ticari çözümlerin sunduğu kapsamlı eklenti araçları KVM'de daha az sınırlı olabilir. Yani sizin ekibiniz bir gelişmiş bir DevOps ya da mühendisiniz yoksa maalesef KVM'nin şeylerine sınırlı kalıyorsunuz. Yani onlar çıkardığında kullanabiliyorsunuz. Onları takip etmek zorundasınız. Şimdi KVM'nin özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar tam sanallaştırma desteği veriyor. KVM donanım tabanlı sanallaştırmayı destekler. Bu sayede misafir işletim sistemleri, Guest OS herhangi bir değişiklik gerekmeden çalışabilir. Linux entegrasyonu, KVM Linux çekirdeği ile tamamen entegredir ve doğal bir parçası olarak çalışır. Bu performans ve güvenlik açısından avantaj sağlar. Çoklu işletim sistemi desteği var. KVM üzerinde hem Linux hem de Windows işletim sistemlerini çalıştırabilirsiniz. Açık kaynaklıdır. Kaynak yönetimi ve gelişmiş özellikleri sağlar. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Mutlaka KVM sanallaştırması kullanmışsınızdır. Sonrasında VMware'e gelecek olursak arkadaşlar VM şeye de gelelim biraz. KVM'nin nerede kullanıldığına dair arkadaşlar KVM'ler genelde bireysel ya da çok büyük şirketler üzerinde kullanılır. İşte OpenStack, Microsoft Azure. Genelde orta ölçekli şirketler ve büyük şirketler, küçük şirketler VMware'i çok kullanır. Çünkü stabil olarak VMware kendi ISO'su olduğu için patlama çatlama yapmaz. O yüzden VMware güncelleme konusunda biraz daha yavaş şeye göre, KVM'ye göre. Çünkü KVM binlerce insanla, belki on binlerce, belki yüz binlerce insan tarafından kurulup test edildiği için VMware sadece belirli şeylerde, firmalarda ya da bireysel kişilerde tercih ediliyor. O yüzden VMware hem ücretli olduğu için daha kararlı bir güncelleme yayınlıyor. Ki son dönemlerde de VMware çok oldukça bir güvenlik açığı çıkıyor ve Yüzlerce, binlerce, belki de on binlerce firma hackleniyor VMware'in açığı sayesinde. Kişiler ne yazık ki network ve port güvenliğini almadığı için, filtreleme yapmadığı için hacklenmeleri gayet normal. Çünkü özellikle büyük firmaları kullanan kişi ya da firmalar, OVH, Hetzner gibi şeyler, saldırganlar sürekli olarak bu SAN dediğimiz ağı tarıyor. İçerisinde kaç tane IP havuzu varsa, subnet varsa bunu bot yardımıyla tarayarak ESX kullanan IP'leri ortaya çıkarıyor. Adamların yaptığı otomasyon ya da tool ESX'leri tarayarak bunları, açık portları gördüğünde direkt olarak bir uzaktan kod çalıştırıp içine girip sanal sunucularınızın dosyalarını şifreliyor ve sizden bir şey istiyor. Diyor ki ben senin dosyalarını, sanal sunucu dosyalarını şifreledim. Bunu açmamı istiyorsan bana kripto göndereceksin şu tutarda. İşte bu gruplardan gruba göre değişiyor. Bazı gruplar ucuz bir şey istiyor. Bazı gruplar pahalı bir şey istiyor. Kimisi tam tersi para yolluyor ama şifreyi çözmüyor. O yüzden tabii burada da birazcık pazarlık. Biz Türkler olarak pazarlığı seviyoruz. Bu da artık sizin şeyinize kalmış. Pazarlık şeyinize kalmış. <clears throat> Sonrasında VMware ESX nedir? Arkadaşlar, VMware ESX, VMware tarafından geliştirilen bir tür bare metal hypervisor'dur. Yani işletim sistemi gibi başka bir yazılım katmanı olmadan doğrudan fiziksel donanım üzerinde çalışır. ESX, sanal makinelerin oluşturulmasını ve yönetilmesini sağlayan kurumsal düzeyde bir sanallaştırma platformudur. Çalışma prensibine gelecek olursak ESX, fiziksel sunucunun işlemci, bellek, depolama ve ağ kaynaklarını soyutlar ve bu kaynakları sanal makineler arasında paylaştırır. Her sanal makine kendi işletim sistemini ve uygulamalarını bağımsız olarak çalıştırabilir. ESX'in düşük donanım gereksinimleri ve optimize edilmiş yapısı performansı arttırırken kaynak kullanımını en aza indirir. Yani bana göre KVM sanallaştırmaları VMware'e göre daha az performans veriyor diyebilirim. Bunu deneyimledim. Yani VMware bu konuda birazcık daha iyi performans olarak. Bir de kendi işletim sistemi olduğu için, kendi ISO'su olduğu için 300 MB'lık adamlar 300-500 MB'lık ISO'yla çok iyi şeyler yaptırabiliyor. Ama bunun VMware'in şöyle bir dezavantajı var. Güvenlik olarak arkadaşlar VMware çok da güvenli değil. Hem iç güvenlik olarak hem dış güvenlik olarak. Örnek olarak bir ARP saldırısı, kolaylıkla bir VMware tarafından ARP saldırısı yapabilirsiniz. Ben bunu size gelecekte göstermek istemem ama ARP saldırısı yaptığınızda VMware'in içindeki tüm sanal sunucuları ya da o ağdaki, o VLAN içerisindeki tüm sanal sunucuları ben down edebilirim. O yüzden VMware'de ne yapmak istiyorsanız bir modül kurmanız lazım. Sanal sunucuları çok mu yönetmek istiyorsunuz? vCenter kurmanız lazım. Cloud sistem mi kurmanız lazım? vCloud Director kurmanız lazım. Ağı mı yönetip sanallaştıracaksınız ya da ekstra bir güvenlik kuracaksınız? NSX dediğimiz ya da yeni nesil NSXT ya da NSXV gibi platform kurmanız lazım. Yani VMware'de ne yapacaksanız adım başı o modülü kurmanız gerekiyor. Yani VMware'de her şeyin bir modülü var ama KVM sanallaştırmalarında böyle bir şey yok. Genel olarak bazı şeyler temel olarak gelir, kurulur, default olarak ayarlanır. KVM sanallaştırmalarında spoof, içeriden dışarı IP spoof saldırısını kapatır. Sonrasında kendi içerisinde bir MAC bind vardır. Yani MAC kitleme özelliği vardır. Başka birisi başka bir makinenin IP adresini çalamaz ama VMware'de çalabilir. Ben VMware'de A sunucusuna saldırı yapıp B şeyinin B sunucumda IP adresini çalabilirim. A kişisinin makinesinin IP adresini B sunucuma çevirebilirim, çalabilirim. Bunu ARP'la da yapabilirim. DDoS saldırısı da yapabilirim. Direkt IP'mi setleyerek de yapabilirim. O yüzden bazı işletim sistemleri direkt olarak IP adresini kendine alır. VMware'de ne yazık ki iç güvenlik çok zayıf. Tamam, stabilirlik konusunda benim için en iyisidir ama güvenlik olarak benim için en kötüsüdür. Bunun yanında sanal makineleri taşıma, klonlama, convert etmede gene VMware çok iyi. KVM sanallaştırma birazcık daha kötü. Çünkü VMware tarafında disk provisioning sistemleri var. 3 tane provisioning var. Kullandıkça harca, direkt şey yap ya da IO yüksek IO içinde ekstra bir özelliği var. O yüzden disk şeylerinde, partitionlarında ve bölümlemelerinde KVM birazcık daha yavaş kalıyor. Klonlama konusunda olsun, migrate olsun, canlı taşıma olsun bazı problemler çıkartabiliyor. Ben çok enterprise bir yazılım kullanmadım. Standart KVM, SolusVM, Virtualizor kullandım. Belki onların yapamadığı bir şeydir. Belki OpenStack bunu yapmıştır. O yüzden ben bildiğim kadarını konuşayım. Sonrasında dediğim gibi VMware çalışma prensibine şey yapalım. Geçtik bunu da. Şimdi VMware kullanan platformlar ya da firmalar Amazon Web Service kullanıyor. Google Cloud VMware Engine kullanıyor. Microsoft Azure kullanıyor. Bir de OVH Cloud kullanıyor. Yani VMware'in maliyeti yüksek olduğu için firmaların kullanımı daha az. Çünkü yüksek, çok yüksek maliyet istiyorlar. O yüzden firmalar kendi müşterisi kadar kullanıyor. Demek ki çok da yurt dışında çok popüler değil. Popüler olmamasının sebebi gerçekten pahalı. Ama Broadcom bunu satın aldığı için abonelik, yani aylık ya da yıllık belirli bir aboneliği için bir fiyat çalışması yapıyor. Bakalım gelecekte ne olacak göreceğiz. ESX'in avantajlarına gelecek olursak Bare Metal bazında çalıştığı için maksimum donanım performansı sunar. Kullanım kolaylığı olarak kullanıcı dostu bir web tabanlı yönetim arayüzüne sahiptir. Doğru. Kurumsal desteği vardır. Yani sonuçta bir para verdiğiniz şey olduğu için profesyonel destek direkt olarak sunucunuzdaki hataları analiz eder ve hızlıca çözer.
Gelişmiş özellikler vardır. vMotion, yani canlı olarak sunucu taşımaya yarar. HA ve DRS, yani burada HA yüksek erişilebilirlik demek. DRS de kaynakları ana sunucuları üzerine dağıtır. A sunucusu çok yüksek kaynak tüketirse bunu D sunucusuna, hangi sunucuda az kaynak tüketiliyorsa onu oraya taşır. Der ki ben bu makineleri sıkıştırmam. Makinelerin kaynak kullanımlarını izole ederim. Sen bu makine çok kaynak kullanıyorsun, sen git boş makinede çalış. Boş hypervisor'da çalış der. O yüzden yüksek erişilebilirlik ve iş sürekliliğini sağlar. Ekosistem, vSphere, vCenter ve diğer VMware ürünle entegreli çalışabilir. Kapsamlı araçlar dedik. Yedekleme, izleme ve güvenlik araçları geniş bir ekosistem sunar. İzleme ve ek güvenlik araçları dediğimiz zaman gene bir modüler yapı giriyor maalesef. Ne yazık ki VMware'in yedekleme tarafında da siz dışarıya bağlısınız. Yani her türlü yedekleme istiyorsanız para vermek zorundasınız. Çünkü VMware'in kendisi bunu yapmıyor. Ya da bir tool yazarsanız anca bunu yapabilir. Belki vCenter üzerinden bir tool yazarak günlük olarak klonlatabilirsiniz. Bu da uğraştırır. Stabil olur mu? O da meçhul. Yedekleme için ikinci parti ve üçüncü partilere muhtaçsınız. Bu Veeam olur, Veeam olur, VM Backup olur. Bunlara VM başı ya da CPU slot başı ya da makine başı para ödemek zorundasınız. Bu da ekstra bir maliyeti arttırır. Bunun da bilgisini verelim. Güvenlik, yüksek düzeyde güvenlik politikaları ve veri korumaları, bu yalan. Bu hurafe bu maalesef. Dezavantajlarına gelecek olursak maliyet, lisans maliyetleri oldukça yüksektir. Küçük işletmeler için maalesef ya da küçük işletmeler ve bireyseller için dezavantaj olabilir. Ha, şöyle yapabilirsiniz. VMware'in lisansları arkadaşlar Google'da çok var. GitHub üzerinde lisansları bulabilirsiniz. Hemen ben size şöyle yardımcı olayım. Sadece bu sunum olmasın. VMware ESXi GitHub License. Buraya geldiğinizde adam paylaşmış. Bakın. Burada lisanslarını ben denedim. Hepsi çalışıyor. Buradan lisansları omuzlayabilirsiniz. Kapalı kaynak bir çözüm olduğu için kullanıcılar VMware ekosistemine bağlıdır maalesef. Yani kendiniz VMware değiştiremezsiniz ama ekstra modül API'lerle, REST API'lerle yazıp geliştirebilirsiniz. Donanım uyumluluğu, yalnızca kendi desteklediği donanımları kullanabilirsiniz. Örnek olarak bir ekran kartı takacaksınız, sanallaştırma yapacaksınız. VMware diyor ki sen kendi kafana göre bir şey yapamazsın. Sadece benim belirlediğim donanımlar üzerine çalışabilirsin. Bunun en büyük örneği Ethernet kartları. VMware her Ethernet kartında çalışmıyor. Özellikle desktop anakartlarda bulunan neydi o? Realtek. Bazı modellerinde VMware çalışmıyor. Yenisinde BIOS boot menüleri, boot seçeneğinde UEFI ve Legacy dediğimiz boot seçeneklerinde yeni nesilde artık Legacy'de çalışmıyor. Kaynak gereksinimi yüksek performans için donanım gereklidir. Yo, buna gerek yok. Tabii yüksek performans için güçlü donanım gerekir. Doğru. Ama küçük donanımlarla da çalışabilir. Mesela boşta bir bilgisayar kasanızı bile VMware kurabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Donanım uyumluluğu çok yok, yalan yok. Ama Linux KVM'de bu çok var. Sonrasında KVM ile Vmware ESX karşılaştırmasında lisans, kapalı kaynak ve ücretli. KVM'de ücretsiz. Performansta optimize kurumsal düzey VMware'de böyle bir şey var. KVM'de de yüksek açık kaynak desteği var. Kullanım kolaylığı VMware'de kolay. KVM'de de şöyle kolay. Siz hazır bir platform almak istiyorsanız Virtualizor, SolusVM, Virtuozzo gibi seçenekler alırsanız bunun da kullanım kolaylığını sağlayabilirsiniz. Ya da Proxmox kullanırsanız direkt olarak o zaman şey yapabilirsiniz. Kullanım kolaylığını kolaylaştırabilirsiniz. Destek, profesyonel destek mevcut ya da aracı firmalardan VMware tarafından destek alabilirsiniz. Örnek ben kendim de birçok firmalara ve bireysel kişilere VMware konusunda destek sağlıyorum. Backup olsun, işte şifre sıfırlama olsun, kurulum olsun, yapılandırma olsun ve benzeri şeyler olsun. KVM tarafında topluluk desteği aynı zamanda aracı firmalar, yani KVM sanallaştırmasını kullanan firmalardan yine destek alabilirsiniz. Özellik seti, gelişmiş kurumsal özellikler, esnek yapı ve modüler yapı. Şimdi KVM en çok nerelerde kullanılır? Bunu da şey yapabilirsek. Arkadaşlar KVM herkes kullanıyor. Yani 7'den 70 herkes KVM kullanılabilir. Bizim ülkemizde ise VMware çok popüler. Birçok firma genelde bunu retail lisans, demin gösterdiğim GitHub tarafındaki lisanslar kullanılıyor. VMware kullanan kişiler genelde enterprise ya da managed hizmet veren kişiler kullanıyor. İşte bu cloud firmaları kullanıyor. Türkiye'de bulunan cloud hizmeti veren şirketler kullanıyor. Veri merkezleri çok kullanıyor. Hosting firmaları çok kullanıyor. KVM sanallaştırması ise, yani hosting firmalarının ben ESX kullanmasını istemem çünkü o yönetim çok sıkıntılıdır, kısıtlıdır. Yani siz müşterinize bir VMware üzerinden sanal sunucu vereceğiniz zaman müşteri onu %100 yönetemez. Backup alamaz. Backup için para ödemek zorundadır. Sonrasında ekstra IP otomatik olarak eklemek sorunludur. IPv6 desteği halen daha şeydir. Yani VMware'in kendisi bile bu otomasyonu sunmuyorken aracı firmalar halen daha gelişemedi. Çünkü VMware çok popüler olmadığı için yurt dışında da böyle. O yüzden stabil olarak düşürme yükseltme yapılamıyor. Yani direkt olarak KVM sanallaştırmasını ben öneririm. Çünkü müşteri kendi sunucusunu kendi yönetmek ister. Upgrade etmek ister, ekstra IP almak ister, trafiğini arttırmak ister. Yani sistem tarafında siz ne yapıyorsanız müşteri için aynı şekilde müşteri de bunu yapmak ister. A'dan Z'ye sunucusunu yükseltmek, düşürmek, IP bazında, trafik bazında, özellik bazında Backup bazında. O yüzden KVM sanallaştırmasını hosting firmaların, özellikle Türk hosting firmalarının kullanmasını öneriyorum. Halen daha ESX kullanan şeyler var. Düz elle makine kuran firmalar var arkadaşlar. Bu artık yıl olmuş 2024-2025. Ha tamam, siz derseniz Kaan Hocam ben managed hizmet veriyorum. Adam root bilgilerini vermiyorum. Web server kurup veriyorum. Bir problem olduğunu ben bakıyorum. Bakın buna eyvallah. Enterprise hizmet veriyorsunuz. Buna eyvallah. Ama siz standart olarak müşteriye düz VPS verip iyi bir hizmet verme şey yapmasını beklemeyin. Yani siz eğer bir firmadan Vmware VDS alıp otomasyon alamıyorsanız o firmadan dört dörtlük bir hizmet beklemeyin. Eğer bir firmanın otomasyonu ne kadar iyiyse o firmanın yenilikçi olduğunu gösterir. O yüzden şimdi makine nasıl patladı? Konsola giremiyorsunuz. Kapatıp açamıyorsunuz ya da bir şey çalışmıyor tam. Bu sefer ne olacak? Firmayı beklemek zorundasınız. Şimdi firma size ne zaman dönecek ya da onu ne zaman çözecek? Anlatabiliyor muyum? Bunlar çok önemli şeyler. Bunlar hep zaman gerektiren şeyler. O yüzden her zaman ve her zaman bir numaralı KVM sanallaştırmalarını tercih edin. Yani bir VPS alacaksanız KVM tabanlı bir VPS alın. Vmware tarafında alıyorsanız adam size enterprise hizmet veriyorsa bunu alın. Gerçekten cloud hizmeti veriyorsa bunu alın. O yüzden ben her zaman KVM olurum. Ama kendi tarafımda Vmware ile çalışırım. Niye? Benim sunucularım. Çünkü ben bakıyorum. Niye? Stabil. Patlamıyor, çatlamıyor. Ben arka tarafta network bazında güvenliğini alıyorum. Siz de güvenliğini alırsanız kendi sunucularınızda ESX kullanın. Hani sizin bir web sunucunuz vardır, test sunucunuz vardır, SQL sunucunuz vardır, CRM tarafında sunucularınız vardır. Kendi bünyenizde bunu kullanın. Ama siz müşterinize ya da ne bileyim şey yapacaksanız bunu KVM olarak kullanmanız lazım. En basit örnek ücretsiz Proxmox. Çok yaygın. VMware'den daha çok kullanılıyor. Hetzner bile Proxmox kullanıyor. O yüzden KVM benim için daha iyi. Yani bana soracak olursanız KVM sanallaştırması daha iyi. Hem de bir tek tıkla bir işletim sistemi kuruyorsunuz. Ama Vmware tarafında öyle değil. İşletim sistemini sunucuyu yüklüyorsunuz, makine oluşturuyorsunuz, makineyi açıyorsunuz, işletim sistemini kuruyorsunuz. Ne bileyim şifre sıfırlama mı? Allah yandınız bittiniz. Disk mi genişleteceksiniz? Sunucuyu patlatırsınız. Ondan sonra buna benzer şeyler Vmware tarafında birazcık daha zahmetlidir. Ama KVM'de her şey tek tıktır. O yüzden ben her zaman KVM sanallaştırmasını kendi içimde değil de birisine satacaksanız, VPS olarak satacaksınız ya da kullanım kolaylığı ya da Kaan Hocam benim zamanım değerli, ben Vmware ile uğraşmak istemiyorum diyorsanız o zaman KVM sanallaştırması kullanabilirsiniz. Videom bu kadardı. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Kafanıza takılan herhangi bir sorun olursa videomun altına yorum yaparsanız elimden gelen yardımı size gösteririm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.